Ne oğlum bunların hali? Bayağı koruyorlar seni yani. Helal olsun vallahi.
Yok lan. <laughs> Pişti oynarsak kağıt saymak için burada.
Ötekiler nerede?
Ya dün 2-3 tek atıp eve öyle gitmiştim. Benim hanım da sinirlenip kim ne içtiysen git onunla yat diye salona yollamıştı beni.
İyi.
İşte beni korumaya gittiler.
Ne yapsın bu adam ha? Ne yapsın? 40 yıldır görmediği dostlarıyla iki kadeh parlatmış diye onlarla aynı yatağa mı girsin? Ha? Böyle bir mantık kaldı mı yenge? Lütfen rica ediyorum ama. Aa.
Bu adam kanepede yatarsa beli meli hep kayar. Sonra o kaymış belle sana sıkıntı olur. 40 yıllık arkadaşlarım bakacak o zaman. Gene sen koruyacaksın yenge.
Buyur.
Hem sen iki tek atıp eve gidince bu adam sana böyle mi yapıyor? Almıyor mu yatağa? Almıyor mu yenge?
Ama bu kadar korumayın Turgut'u.
Yenge.
Aa, lütfen rica ediyorum. Aa, ayıp olacak şey değil.
Çok geniş kapsamlı o zaman bunların koruması. Allah Allah. Ben de mi hizmet alsam acaba?
Vallahi bilmem. Bak demin benim it harçlık istedi benden.
Gel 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 gel. Little Turgut. Tut tut favori. Acıyor mu?
Hayır.
Daha sıkı. Şimdi?
Hayır.
Aferin lan.
Hayır.
Oğlum senin baban paraları sokakta mı topluyor? Bu gençlik ne hale geldi ya? Ne duyarsızlaştı arkadaş. Bak biz senin yaşındayken baba parası falan yemezdik. Giderdik bakkala, efendi gibi kendi gofretimizi kendimiz çalardık oğlum. Tuttum, devam et.
Bu adam sana her hafta harçlık vermek zorunda mı koçum ha? Bana bak bana. Şş, bana bak alo. Bana bak diyorum alo. Onun aracı artık bizde. Git kendine yeni bir baba bul.
Yürü. Devam et. Lan yürü şerefsiz bak. Oğlum sen neye duruyorsun?
Sonuç?
Vallahi bir daha görmedim çocuğu. En son süpermarkete girerken görmüşler. Haberim yok yani.
Hı? Doğru ben.
Ne oluyor lan?
Turgut abi, şimdi sana minik bir tokat atacağım. Sen de anahtarlığını çıkar bak, sana çalıştığımız anlaşılmasın.
Ne?
Oh! Ah tabii! Ya ver işte anahtarlığını, sana çalıştığımız anlaşılmasın. Bırak. Geçmiş olsun.
Targıt. Sezaillo. Ne diyorsunuz şimdi beyler? Kovalım mı mahallede?
Kahvede bunlar beni ters çevirdiler Hilmi. Kadınımdan başkası ters çeviremez beni. Yakarım adamı bilirsin.
Yakarsın, bilirim.
Ya ben böyle şey görmedim Hilmi. Adamlara dükkanı koruyun dedim. Çöplükte ne kadar demir hurda varsa toplayıp satıp parasıyla dükkana sigorta yaptırmışlar ya. Ya beni koruyun dedim, 4 torba prezervatif çalmışlar getirmişler.
Ah! Targıt! Acemiler işte. Sezaillo, çıraklığını hatırla. Hani acıkmıştın da, Gresya'nda patates kızartmıştın lan.
Ya tamam da Hilmi, hiç mi ilgi alakalar olmaz ya? Kimse mi tutmamış ellerinden ya?
Ah, hatırlamıyor musun? İçip içip bize anlatırdın. Sen bu mesleğe milletin odalarını anahtar deliğinden rontlayarak girmişsin Targıt. Sen bunu deme bari.
Sen.
Ben.
Evet sen.
Evet ben.
Karınca görsen taneyle toz şeker satmaya kalkan adamsın Hilmi.
Doğrudur.
Niye koruyorsun bunları bu kadar? Hı? Niye merhamet gösteriyorsun bunlara? Hı? Var bu işte bir bit yeni. Hı.
Onları da kendime görüyorum Sezo. Tabii tabii. İlk zamanlarımı, gençliğimi hatırlıyorum. İlk milyonumu kazandığımda hatırlıyorsundur beni. Sermaye yapacağıma gidip salak gibi sakız almıştım kendime. Hala o salaklığımı hatırlamak için saklarım.
Ne milyonu lan?
Eski para ya. Önemli değil o. Yaklaşın beyler. It was my 13 years on a cold winter's day. Winter take the horse, daygıdık, daygıdık, daygıdık. Summer is coming beyler.
All right.
Ne anladın da orayı acaba?
Yani?
Yani bize gözü kara, bileği kuvvetli, aklı eksik adamlar lazım. Kalsınlar, kullanırız, ihtiyacımız olur. Bir de böyle düşünün.
Kalsınlar.
Bizimlesiniz.
Seyirciler hazır mıyız?